Ordu yok dediler, kurulur dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Düşman çok dediler, yenilir dedi. Dediğini yaptı, yaptı ve bu cumhuriyet böyle kuruldu. Fikirler cebir ve şiddetle, top ve tüfekle asla öldürmez. Sonsuza kadar Atatürk Cumhuriyeti, yaşasın Cumhuriyet. Evet, biz de Murat Özkesen YouTube kanalı olarak on Kasım Atatürk'ün on Kasım Atatürk'ün anma töreni Atatürk'ü bir kez daha saygıyla anıyorum. İnşallah iki bin yirmi yılını en iyi şekilde kazasız belasız tamamlarız. Bu amele dediği gibi, Atatürk'ün dediği gibi tamamlarız diyorum. Tekrar on Kasım Atatürk'ü bir kez daha sevgiyle, saygıyla, rahmetle anıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.